Niye baban mesela yardım etmiyor sana? Sen niye gidip babanların evinde kalmıyorsun?
Niye kalayım abla kocamın evi varken yanındayken?
Kocanın evi yok ki. Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok.
Alo kanka, akşam halı saha maça geliyorsun değil mi?
Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun.
Ya salak mısın oğlum? O zaman bir tane adam bul ya.
Bulamam diyorum öf öf.
Help! Lanet olsun, çıkamıyorum. Kim bu lanet kapıyı kapattı? Ah tanrım, lazanyayı kesmeliyim.
Hanimiş minnoşum?
Buradayım. Ha, tut beni tut. Lanet olsun, yine kendimi sevdiremedim. Her şeyi yiyeceğim. Düşünsenize Canan Zencitay beni bu halde görüyor. Gördüğü yerde bayılır da. <laughs> Hadi Rocky yapabiliriz. Odaklan, zero düşünce. Lanet olsun, başardım sayılır. Yapamayacağım. Hey minik Alfred, neyle uğraşıyorsun ha?
Pişik problemim için klimalı don üretmeye çalışıyorum.
Peki annen nerede?
İçeride ikindiye eda ediyor.
Lanet olsun, bir ateist olarak hemen bunu engellemeliyim. Hanimiş benim günahkarım?
Git başımdan, tövbe ettim ben.
Hadi ne olur yalvarırım, arkadaşlarını çağır ve gıybete düş.
Ee, bırak beni.
Senin de canın istiyor biliyorum, hadi günahkar günlerimize geri dönelim ne olur.
İstemem, git buradan devil tüyü.
Devil tüyü az gelir, hakaret et bana, vur kır parçala, kalk bir konuşalım. Beş saniyede beş kere secdeye gittin ha, bu namaz tutar mı artık?
Bismillahirrahmanirrahim.
Sus sus, tamam gidiyorum. Günahlar yalan oldu, rahibem bak namaza da durdu. Çok kıldı yalan oldu, günah pointsler.
Ben bir daha Davos'a gelmem. Gelirsem iki olsun. Bu da böyle biline. Oğlum çek şu elini. Lan çek şu elini. Sen...
Mister Prime Minister, Prime Minister.
Ben bir daha... One minute. One minute. What happened? What happened? One, bir daha Davos'a gelmem. Bu da böyle biline.
Efendim, bir gemi...
Okula nasıl giderim ben abiciğim? Arkadaşlarım alay etmezler mi? Kalfinin kızı demezler mi?
Sana kimse bir şey diyemez. Ben dedirtmem kardeşim.
Annem gelmeyecek mi abi?
Gelmeyecek. Anamız öldü bil artık Gül. Öldü bil.
Seviyorum onu, annem o benim.
O bizi sevseydi böyle yapmazdı.
Sana ben bakacağım artık Gül. Hem baban hem anan olacağım. Babam gibi ben de sana helal ekmek yedireceğim.
Yani eğer görüşmezse ben telefonu da kırarım. Haydi. Ha telefonu da kırdım. Ne olacak? E görüşmüyorum. Para vermişim iki yüz üç yüz diye para vermişim telefona. Telefonu da kırdım.
Söyleyeyim ama. Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın? Yani böyle şerefsizlik olur mu yani? He, hele bir aşağı gelsene ya.
Gül biraz. Daha gül. Sert bak. Daha sert. Daha yırtıcı. Şimdi.